One, two, three, four. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda abim var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün İkidelly kanalının ilk videosunu ve tanıtımını beraber uygulayacağız. Sıra Ada'da konuşma sırası.
Bugün şey yapacağız. Birbirimizi tanıtacağız.
Senden başlayalım.
Benim Ada. Benim ismim Ada. Memnun oldum. Senin isminiz ne?
Enes ben de. Sen?
Be, be, benim adım Atabey Demir. dokuz yaşındayım. üç, üç A'ya gidiyorum. Bu, İsveç'te yaşıyoruz. Çok güzel bir hayatımız var. İyi bir, iyi bir evimiz var. Güzel bir yaşamımız var.
Okulda nasılsınız? Önce Atabey.
Okul, okulda arkadaşlarımla yine yine az çok dilimi öğrendim. Konuşabiliyorum. Daha kendimi daha çok ifade verebiliyorum ifademi. Arkadaşlarımla çok güzel oyunlar falan oynayabiliyorum.
Hmm.
Hadi.
Adacığım?
Ben bir C'ye gidiyorum. Yani burada Etse sayılıyor. O yüzden ben okulda arkadaşlarım dediklerini aklımdan kuruyorum. Sonra anlayabiliyorum. Ama konuşma sırasında biraz sıkıntı oluyor.
Hmm. Şimdi biraz arkadaşlara çevremizi gösterelim mi?
Gösterelim.
Hadi bakalım.
Burası de, de deniz.
Arka
Bizim evimize en yakın olan denizimizin kenarına geldik. Sizi böyle güzel bir yerde karşılamak istedik. İlk videomuza özel.
Evet.
Arkadaşlar burada bazı köpekler geziye çıkıyor. Yani burada köpek yasak değil ama burada böyle pitbull falan hiç olmuyor. Çünkü burada pitbull yasak. Burada pitbull yasak mı bilmiyorum ama süs köpeği alıyorlar herkes. Herkes süs, süs köpeği gezdiriyorlar.
Yani bu, bu, buradaki polisler herkese daha rahat ilgilenebiliyor. Buradaki polislerin çevresi de daha rahat bir şekilde. Şu anda çevremize gezmeye devam.